Hükümetlerimiz döneminde her zaman asgari ücreti işçimizi memnun edecek, istihdamı koruyacak ve üretimin sürekliliğini sağlayacak düzeyde belirlemeye gayret ettik. 2002 yılında net asgari ücret tutarı 184,25 liraydı. 2023 yılı Temmuz ayındaki artışla birlikte bugün 11.402 liradır. Bu da net asgari ücretin 2002 yılına göre 2023 yılında nominal olarak 61 kat arttığını göstermektedir. Bizler AK Parti hükümetleri olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde 21 yılda çalışanlarımızı enflasyona ezdirmeme konusundaki kararlılığımızı da göstermiş olduk. Bu kararlılığımızı da yine bu süreçte de devam ettirmiş olacağız. Hedefimiz yeni yılda asgari ücretin sosyal diyalog çerçevesinde işçi, işveren ve kamunun üçlü mütabakatıyla belirlenmesidir. Bu doğrultuda paydaşlarımız ile görüşerek ilk toplantımızı 11 Aralık Pazartesi günü saat 14'te yapmaya karar verdik. Çalışanlarımızı ve çalışma barışını korumak her daim en önemli görevimiz olmuştur. Önümüzdeki dönemde enflasyonun da kontrol altına alınmasıyla üretim yoluyla büyümenin sürdürüleceğine, ülkemizi yatırım ve istihdam alanlarında daha da iyi bir noktaya taşıyacağımıza olan inancımızı korumaktayız.